Acayip adammış ya. Kitab-ı Tevhid. Ha, Muhammed arıyor. Efendim Muhammed.
Alo. Selamünaleyküm Hamzacığım.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim. Kitap okuyordum abi. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Oturuyorum öyle, yaptığım pek bir şey yok. Baksana, bizim Ali bana mesaj atmış.
Abi, Ali sana mesaj mı atmış? Yıllar sonra. Ne yazmış?
Hayırlı cumalar diye yazmış.
Cuman hayırlı olsun. Abi bugün çarşamba, çarşamba gününden cuma hayırlı olsun ne demek yahu?
Ben de anlamadım.
Hem zaten cuma hayırlı da yani bizim kulluğumuz hayırlı mı değil mi? Bence biraz bununla ilgilenmemiz gerekir.